Anne sevgisine paha biçilemez. Hiçbir güç, hiçbir para, hiçbir mülk bunu satın alamaz.
Affet beni oğlum. Bugün yaptığım şeyi yapmak istemedim ben. Bana ne oldu bilmiyorum. Günlerdir aklıma mukayyet olamıyorum bir türlü. Bugün çıldırdım. Babanın otuz yıl önce bana yaptığı şeyin acısı bugün dolup taştı. Özür dilerim oğlum ama... Ama sen de beni anlamalısın. Ben de bir insanım. Kocasına olan inancını yitirmiş yorgun bir kadınım ben. Yüreğimde öyle çok öfke ve keder birikmiş durumda ki. Affet, affet beni güzel oğlum. Öfkeme yenik düştüm.
Hayır anne. Benden af dileme. Bana kızabilirsin. Tokat atabilirsin, bağırıp çağırabilirsin. Ama lütfen özür dileme anne.
Canım oğlum. Belki gerçek oğluma kavuştum ama hala içimde acı çekmeye devam ediyorum. Ve ben... Ben yanlış yaptım. Size yalan söyledim. Haksızdım. Rada doğru söyledi. Ben sana bilerek kaybettirdim Yaş. Ben sadece Akaş'ın bir kez olsun kazanmasını istedim.
Oğlum, sen hayatın boyunca kazandın. Zaferden başka hiçbir şey görmedin. Her şeye sahiptin. Annen vardı, baban vardı. Şefkat gördün, sevgi gördün. Hepsi vardı, hep vardı. Her şeye sahiptin. Hep senin oldu. Ne istesen oldu oğlum. Öte yandan o hayatı boyunca attığı her adımda küçük düşürüldü. İşte bu yüzden, bu yüzden onu bir kez olsun ben mutlu görmek istedim. Yoksa gözüm açık gidecektim. Sen, sen de gördün değil mi ne kadar mutlu oldu, nasıl sevinçle zıpladı çocuk gibi. İstediği oyuncağı almış gibi. Siz de bana oğullarımdan birini kayırdığımı söylüyorsunuz. Beni bununla itham ediyorsunuz. Evet, ben oğul kayırdım. Ben hayatım boyunca oğullarımdan birinin yanında oldum. Diğerindense haberim bile yoktu. Çünkü hiçbir zaman seçeneğim olmadı. Bunca zaman hiç göremedi annesini. Sen söyle, ne yanlış yaptım? <laughs> Söyle oğlum, ne yanlış yaptım? <laughs> Söyle bana.
Hayır anne. Sen yanlış bir şey yapmadın. Yapsan dahi. Sen de herkes gibi insansın. Anne, şunu bil ki oğlun senin sevgin için her şeyi kaybetmeyi göze almış.
<laughs> Canım oğlum. Benim güzel oğlum.
Baba, beni çağırdın.
Evet. Şey... Ben...
Benim akıllı oğlumdan yaptıklarının sonuçlarını görecek cesarete sahip olmasını beklerdim açıkçası. Hı? Bugünkü oyunda olanları gördükten sonra Akash ve ailesini bu eve almanın yanlış bir karar olduğunu anlaman gerekirdi. Bunu anladın değil mi? Yaş, birbirimizle olan ilişkilerimizin nereye gittiğini bir ben görüyorum. Dediğimi anla lütfen. O gün çok uzak değil. Bunca zamandır kurduğumuz ve özenli davrandığımız tüm o ilişkiler bozulmanın eşiğinde oğlum. Evimizdeki tüm huzur ve mutluluk sonsuza dek yok olacak. Bugün olanlar yarın ne olacağının habercisi ve seni temin ederim ki elimizde yapılabilecek hiçbir şey yok. Ah, Yaş, İyi dinle beni oğlum. Hala zaman var. Kararını değiştir. Her şey yoluna girecek gerçekten.
Baba, bugün öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Huzurumuza ve ailemize zarar verecek hiçbir şey olmadı. Baba, bize hep demez miydin, hayatta inişler ve çıkışlar vardır diye? Baba, Palak iyi notlar alıp geldiğinde Payal'e ondan bir şeyler öğren demiyoruz. Ansh yaramazlık yaptığında eğer bir daha yaparsa tüm oyuncaklarını Payal'e vereceğimizi söylemiyoruz hiç. Elimizden geldiğince onları birbirine düşürmemeye çalışıyoruz. Öyleyse söyler misin, annem ne yaptı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.